Osman Bey, gördüğünüz gibi biz burada iki devleti temsil ediyoruz. Bizimle anlaşma yapmanız sizin yararınıza olacaktır.
Benden yardım isterken böyle heybetli görünmezdin Kantakuzenos. Makam sana epey bir yaramış.
Geçmişte yaşayanlar sadece geçmişi kurcalar. Artık karşınızdayım ve bir anlaşma yapacağız.
Eyvallah. Eyvallah. Ama biz geleceğimizi geçmişe bakarak kurarız. Bunu sakın aklından çıkarmayasın. Şimdi nedir bu anlaşma?
Sultan Hazretleri anlatsın lütfederse.
Burası Konya. Burası ise Konstantiniye. Tam ortadaysa sen varsın.
Yani masayı biz ayakta tutuyoruz. Siz ortasını oyuyorsunuz. Artık buna son vereceğiz.
Senin varlığın bu topraklara zarar verir Osman Bey. Bir gücün varsa bu iki devletten devşirdin. Senin yaptıkların bu topraklarda sadece kan ve gözyaşı getirir.
Sulhü siz mi getireceksiniz? Derdi sadece taht, güç hırsı, hakimiyet olanın. Ne vakit ahaliye bir faydası görünmüş. Sizin tek derdiniz yerinizi sağlamlaştırmak.
Sırf kendinden farklı düşündü diye kendi beyinin mülküne el koyan bir adam için çok iddialı laflar. Karacahisar, Kulucahisar ve dahi Bilecik kaleleri. Bu kaleleri bana teslim edeceksin.
Ve bu hisarların tüm ticari vergileri Bizans'ta kalacak. Kervanlar da Konstantinopol ile çalışacak. Aynı şey Söğüt ve Yenişehir için de geçerli. Zaten anlaşma yaptıktan sonra elinizde bir tek bunlar kalacak.
Benim kanla aldığım toprakları kağıt üstünde vermemi istersiniz. Düşmanın bağrına koçbaşı gibi uzanan yerleri size vereceğim. Bir de üstüne başımı istersiniz. Yo,
Biz anlaşmanın şartlarını güzel bir dille belirttik Osman Bey. On bin atlı Yenişehir'e girmek üzere hazır. Senin kararını beklemekte. Beni buna mecbur bırakma.
Bin şövalye ve beş bin piyade de benden emir bekliyor. Osman Bey, biz sulh için buradayız. Lütfen siz kan istemeyin.
ben kan istemem. Ben kanla beslenmem. Ama eğer beni yurdumdan atmak isterseniz ortada bir yurt komam.
Eğer ben yoksam anlaşmanın akıbeti de işte budur. Kararımı yarın bildireceğim.